Ben ev sahibi olmam nedeniyle bir iki cümle etmeden geçemeyeceğim. Divanın yüksek müsaadeleriyle.
Buyurun, size bırakın.
Teşekkür ederim. Değerli dostlar, her konuşmacı kendi penceresinden bakarak durumların genel değerlendirmesini yaptı. Ama ortak noktalar vardı her konuşmacıda. Temelde iktidardan şikayet. Yıllardan beri hangi iktidar ya da iktidarlar gelmişse hep ortak yönümüz iktidarlardan şikayet oldu. Şikayet etmekle bitiremedik. Dertlerimizi, ızdıraplarımızı, sorunlarımızı çözemedik. Onun ötesinde bir şey de üretemedik. Eşref Başkanım burada, Kütahya'da kocaman bir miting. Sen misin miting yapan, ilk satılan o oldu. %75'te oy verdi. Öyle mi? O zaman satacaksın. Burada şimdi bizim Çam var. Çam ne verdi? İsmail. Söyle söyle.
Aynı, aynı, aynı.
Aynı mı?
Aynı, aynı maalesef.
Yatağım burada. Mesele 75 oy vermek, 80 oy vermek değil. Adam ne diyor? Ben sizi satacağım diyor. Sen ne diyorsun? Beni sat diyorsun, oy veriyorsun. Sonra da siz nasıl sendikacısınız diyorsunuz bize. Nasıl olacağız ki? Ne yapacağız biz? Tomakili tüfeğimiz var. Göğsümüzü açıyoruz, gaz yiyoruz. Kafamızı kaldırıyoruz, su yiyoruz. Kaç tane arkadaş plastik mermi yedi. İşte Soma da burada. Soma'da 301 tane şehidimiz için hepimiz yürekten üzüldük, üzülmeye de devam ediyoruz ve bu üzüntü de sonsuza kadar sürecek. Sebepleri şu oldu, bu oldu. Sebebi biziz, biz. Altında biz yatıyoruz. Önce ben yatıyorum. Ben sendikacı olarak görevimi yerine getiremedim. Allah affetsin. Dün Avrupa'dan geldim. IndustriAll Europe diye bizim de üyesi olduğumuz tüm sendikaların birliği var. Deklarasyon hazırlamışlar Soma ile ilgili. Deklarasyonda biz Türkiye değiliz, Habeşistan'ız, Kenya'yız biz onların gözünde. Bunu dedim yazdırtmam buraya.
Ben eleştiririm iktidarı. Ben burada olması gerekenleri söylerim. Ama doğru olmayanları da Avrupalı'ya söyletmem. Bu ülke benim. Bu iktidar da benim. İddiadan söylüyorum. En iyi koşulları kapsayan iş yasası bizde. İşçi sağlığı, iş güvenliği bizde. Avrupa'dan daha iyi. Amerika'dan daha iyi. Samimi söylüyorum iyi. Ama uygulama yok. Uygulatamıyoruz. Bizim özelleştirmedeki sıkıntılarımızdan bir tanesi de iş sağlığı, iş güvenliği ile ilgili. Birisi ekmeğimizle öncelikli olan, öbürü de iş sağlığı, iş güvenliği ile ilgili. Uygulamıyorlar. Uygulatmak da bizim elimizde. Ama biz birbirimize sahip çıkmıyoruz. Siyasi olarak farklı düşünüyoruz. Dini açıdan, mezhep açısından farklı düşünüyoruz. Yöresel anlamda farklı düşünüyoruz. Etnik anlamda farklı, farklı düşünüyoruz. Oysa hepimiz biriz burada. Bu topraklar bizim, bu ülke bizim. Bu gelecek hepimizin, çocuklarımızın. Neden anlaşamıyoruz? Her birimiz şu ya da bu partili olabilir. Ama önce işçiyiz. Burada birleşmek durumundayız. Birleşemiyoruz. Sonuç? Sonuç tabii ki hep hüsran oluyor. Üzüntü oluyor. Parlamentoda her defasında işte benim okul arkadaşım CHP İl Başkanı, MHP İl Başkanı 25 yıl beraber çalıştığım çok değerli kardeşim. Hüseyin Başkanım burada 40 senede Türk İş İl Başkanlığı'nı yaptı. Ne mücadeleler verdik beraber. Biz SHP'ye karşı da verdik, Doğru Yola karşı da verdik, ANAP'a karşı da verdik, CHP'ye karşı da verdik. Bize karşı olan her şeye verdik. Biz onun bunun piyonu değiliz. Ama Genel Başkan Yardımcım söyledi. Balıkesir Başkanım söyledi. Diğer konuşmacılar söyledi. Bir vergiyi düzeltemiyoruz, vergiyi. Ocak ayında alıyorsun 10 lira, Aralık'ta alıyorsun 7 lira, 8 lira. Nerede? Aldığın zam %6 gitti. Biz buna bakarız. Bakarız da yakarız da olmuyor bu işler. Bu konuda özellikle Türk İş'e bağlı tüm sendikalar ve Türk İş bu sene bu işi çözmek zorundayız biz. Çözemiyorsak, yapamıyorsak bizi de atın gitsin.
Değerli arkadaşlar, Balıkesir Şubesi bu 10.
Efendim. Alo.
Genel Kurulu'nda Balıkesir Şubesi'ne yakışır bir genel kurulu daha yapacağına ben yürekten inanıyorum.
Alo. Alo. Alo.
Bu genel kurul başta Balıkesir'imiz olmak üzere, Balıkesir Şubemiz olmak üzere TES işimize, Türk işimize, tüm çalışma hayatına hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Alo. Ben onların reklam şirketiyim kardeşim. Balıkesir Otokira.
Bu vesileyle bugün idrak ettiğimiz Miraç Kandilinizi de yürekten kutluyorum.
Oradan öğrenebilirsiniz. Biraz sonra ben toplantıdayım. Size telefon numarasını veririm.
Önümüzde Ramazan, sonra bayram. Allah nicelerine sağlıklı, huzurlu, kazasız belasız ulaştırmasını temenni ediyor. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.